Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü PUBG Mobile videomuz yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kaan mermi topluyor. Ya mermi ihtiyacı yok. Evet arkadaşlar, Kaan'la vs atacağız.
Bana birazcık bir mermi veriyorum 100 tane. Bırak yok.
Kaan gel, vs'yi yaptım. Gel. Kaan düelloyu hazırladım. Benimkine katıl. Umut yazana kat.
Abi bari şey. Birazcık kötü oynayayım da ben yeneyim.
Tamam, bakarız. Arkadaşlar konsolla oynuyorum. Yani konsol derken telefon.
Artık konsolla oynuyor abim PUBG Mobile.
Doğum günü falan vardı arkadaşlar. İşlerim vardı.
O zaman
Hem canlı dersler başladı.
o yüzden videolar çekemedik arkadaşlar.
Dersler de başladı.
Kafana kafana vuracağım. Kaçma. Kafana vuracağım. Neredesin? Kafana vuracağım. Çok fenasın.
Kaan şimdi başlamadık da. Başlıyoruz galiba.
Bak şunlar.
İnşallah başlarız.
Bak şuralara.
Arkadaşlar kim yenecek diye yorumlara yazın.
Aa, winner kim olacak?
Noob Kaan mı, Pro Umut mu?
Bak adam süper. Ve adam
Arkadaşlar Brawl Stars'ta bir karakter çıktı.
evet.
Yorumlara yazın hangi karakter olduğunu. Sürpriz olsun. Kaan, ya Kaan <laughs> söyleme.
Dur.
Arkadaşlar Kaan'ı döveceğim. Gel buraya.
Allah. Boks mu yapalım? Boks mu yapalım?
Gel bakayım.
Boks mu yapalım oğlum?
Olmuyor.
Boks mu yapalım? Gel boks yapalım abi. Boks. Bak kurtar. Ben silahımı
Bu adamların maçı bitmedi ya. Gitsenize. Alo. Sesimiz geliyor mu?
Alo. Alo lü lü lü. Alo lü lü lü.
Evet.
Alo lü lü lü. Alo lü lü. Abi beni burada kurtar. Kurtar.
Kaan saçmalamak yok ama.
Kurtar.
Bence. Yukarıdaki burada.
Şuradan.
Burada. Ya bitsin artık şu aşağıdakileri arkadaşlar. Sıkıldık. Sen niye bana vuruyorsun ha? Sen kimsin noob çocuk? Birazdan VS'de göreceksin.
Neredesin lan? Aa bak şimdi.
Arena boşaldı. Yok boşalmadı.
Abi şimdi
Hadi maçınızı bitirin ya.
Ay bana bak.
Ne? Merhaba merhaba merhaba. Ya bitti mi?
Bitti.
Ha girelim. Arkadaşlar.
Aldım. Oy.
Şimdi ben bu silahı bilmiyorum.
Pompalı. Çünkü böyle vuruş yeri görünce pompalı.
Pompalı. DPS. Biliyorum pompalı olduğunu ama. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Kaan zıpladı, onu gördünüz. Şöyle bir tane kafasına. Kafadan tek attı.
Abi silah iyi mi?
Güzel. U Q P S miydi?
UPS.
Arkadaşlar Kaan'ı gördüm, ben pusacağım bir yerde. Kaan'ın bölgesinde pustum arkadaşlar.
Ben hemen senin bölgene.
Benim bölgemde değil, senin bölgende.
Tamam geliyorum. Gel.
Ortadan mı geliyorsun, sağdan mı soldan mı?
Soldan. Sağdan.
Ben seni gördüm. Bak ayaktayım.
Nerede?
Senin bölgende.
Sağ mı sol mu?
Ta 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 ta.
Dur. Aa!
Ay mermim bitti, yapma abla. Abla. Oğlum yumrukla vuracağım lan seni. Gel.
<laughs> Ya dur sana. Dur dur.
Ağzını burnunu kıracağım. Gel ya. Arkadaşlar yumrukla bile alacağım Kaan'ı. Gel. Şşş.
Dur. Neredesin? Nerede?
Selamun aleyküm.
Ya dur, ya dur, ya dur. Aa bak çıkarım oyundan.
Tamam.
Ya çıkarım oyundan abi.
<laughs> Vurabiliyorsan vur. <laughs>
Ya çıkacağım. Ya
Buradayım. Kaan ama bir daha öyle bir şey yok.
bir tane ben yeneyim bari ya.
Ya bu.
Yoksa ben başka oyuna girerim. Bırakmam ya.
Ya nasıl ya?
Çok sinirlendim. İnşallah artık
Şimdi gelsene, bu silahla gel. Bu silahla VS'ye gelsene.
Abi ben akrep, akrep, akrep.
Dur bir. Hayır, mermim var, sakın bana benim üstüme doğru gelme. Gel gel, geliyor musun? Da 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 da.
Dur abi, abi.
Da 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 da. 2-2. Arkadaşlar 2-2.
2-2 arkadaşlar. Mükemmel bir maçlar.
P90.
Arkadaşlar ben Kaan'ı gördüm radada da. Gelsene.
Ya dur abi. Ya yerinde dursana.
Ne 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 ne. Sen bana.
İşte. Hayır.
Sen yenmemen gerekliydi. Bu son Kaan, ağlamak yok ben yenersem.
Ya.
Tamam mı? Tamam mı Kaan?
Tamam. Herkesin en üstlere çıktım. Abi. Bak.
Ben orada pusuyorum.
Ya abi en üste geldim.
Pusuyorum orada. <laughs> Ya gördü. <laughs> Beni yakalayayım. Ben böyle sabaha kadar yumrukla öldüreceğim seni.
Ya git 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 git.
<laughs> Sabah akşam patates.
Ya dur abi. Ya dur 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 dur. Lütfen. <laughs> Ya dur. Durmuyor.
Arkadaşlar ben <laughs> Kaan kaçıyorsun.
Dur abi. Abi. Bak. Dur. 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 Dur.
No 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 no. Vur artık Kaan beni.
Ya abi çok hareket ediyor.
<laughs> No, no, no.
Ya abi. Vuramıyorum yoksa.
Bir saatten bir şey olacak.
Ya abi.
Bir şey yapacağım.
Yok. Bir dur ya abi. Var ya. Kapatamam.
Bir saniye arkadaşlar. Yanlışlıkla emoji yerini açtım. Kapanmıyor. Ha, kapandı. Şimdi neredeydi o? Arkamdan geliyor, ben anladım.
Git, git abi git. Lütfen Allah.
Aa, yanlışlıkla yere attım. Yapma, yapma, hayır. Oh, vurdum sonunda.
Ya oynamıyorum ki ya.
Tamam arkadaşlar.
Oynamıyorum.
Kaan son iki maçlık. Bu.
Abi.
Evet arkadaşlar. Kaan'la bir Kaan.
Abi biri senin yanına geldi.
Onu hemen atalım abicim. Evet arkadaşlar. Kaan hızlıca kabul et. Aferin sana uşağım.
Böyle düello yapılıyormuş. Onu izleyelim gel.
Çık çık Kaan bak ben sana ne yapacağım. Kaan bak bana.
Neredesin?
Arkadaşlar. Mükemmel oynuyorsun. Mükemmel mükemmel.
Güle güle.
<laughs> Noob gibi oynuyorsun noob. Bakayım adamlar. Adamlar bir türlü maçları bitmedi.
Bak adam tam şurada. Diyelim.
Şöyle VS'lerini izliyorum. Biz başlasak.
Abi şimdi bana baksana. Abi bana baksana.
Hı? Bana bak. <laughs> Sen de öyle yapsana. <laughs>
Yapalım mı?
Ben bir şey dur. Ben yapayım mı? <laughs> Arkadaşlar.
Ay bana baksana.
Maç başlamıyor.
Baksana bana. Ay bana baksana.
Maç.
Abi bana bak. Hayır arkadaşlara da göster.
Hadi. Oluyor maçta şeydeyiz, videodayız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bitti mi? Maçları bitti galiba. Aa bitti mi maçları? Bitmiş. Oh be, biz gireceğiz sonra. Ne arkadaşlar, Kaan beni görebilir, görsün. Görsün, yanında oynuyorum. Uuu, ben bununla tek atarım Kaan arkadaşlar. Acımak yok. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Kalk kalk kalk. Şurada pusacağız arkadaşlar. Kaan göremeyecek. Çık çık.
Hı? Nasıl be?
Arkadaşlar Kaan, yanlışlıkla bir şey oldu. Bir işim oldu. Kaan da o sırada beni almış. Şimdi onu yumrukla alacağız.
Neredesin abi, yapma. Dur dur. Dur abi. Dur abi sen. Abi. Abi. Abi.
Az önce sen beni almıştın ben de.
Tamam özür. Özür. Ya özür dilerim ya.
Tamam bu böyle.
Oynamayacağım ya.
Tamam tamam sus Kaan.
Hani videoyu durdurunca ben sen birazcık alabileceğim dedin.
Arkadaş.
Al.
Bıdı bıdı ediyor arkadaşlar. Nopluk ya.
Ya değilim ben.
Tamam şaka şaka. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya neredesin abi?
Hello hello hello. <laughs>
Dursana. Abi bir yerinde dur.
Hınını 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 hınını
Ya. Ya abi.
hınını hınını. Bu kim abim de? Bu ne?
Bonca Masters.
Arkadaşlar Kaan beni bulamadı. Arkadaşlar Kaan beni bulamıyor.
Ya.
Li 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 Kaan beni. Kaan beni burada zannediyor. Ben tekrar atlıyorum.
<laughs> Ya yapma. Yapma.
Aa yanlışlıkla yere attım. Dur dur.
Ya. Ya. Ya dursana.
Sen ateş et. Ay köşe. Abi özür dilerim. Sen
Ya çekilsene git.
yumrukla alırım seni.
<laughs> Gitsene.
Selamun aleyküm. Benim bir canım var. Vuramaz. Vurursan ölürüm.
Ya dur dur be.
Çıkı hayır. Kama gel hele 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 hele.
Kaç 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 kaç. 2 1 0. Tamamdır.
Bum.
Oy pompalı.
Alan kazanıyor.
Neden ki alan kazanıyor? Ya.
Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya sinirliyim.
Görüşürüz.